Usta oyuncu Settar Tanrıöğen'in son hali sevenlerini üzdü. Geçtiğimiz günlerde geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı Kızılcık Şerbeti'nden ayrılan dizinin eski aposu Settar Tanrıöğen ve dizinin umutu Serkan Tınmaz ekip arkadaşlarıyla yemeğe çıktı. Ekibin verdiği pozda Settar Tanrıöğen'in son hali sevenlerini derinden üzdü. Ünlü oyuncunun kilo verdiği, zayıfladığı ve sürekli hastaneye gittiği söylendi. Cuma akşamlarına damga vuran Kızılcık Şerbeti dizisi geçtiğimiz günlerde sezon finali yapmıştı. Dizinin sezon finali çok konuşulurken dizinin ekibinden birkaç kişi yemekte buluştu. Ekibin içinde rahatsızlığı nedeniyle Kızılcık Şerbeti'nden ayrılmak durumunda kalan dizinin eski aposu Settar Tanrıöğen de vardı. Usta oyuncunun sağlığı iyiye giderken diziye dönüp dönmeyeceği ise merak konusu oldu. Yemeğe çıkanlar arasında Settar Tanrıöğen haricinde diziden ayrılan Serkan Tınmaz, Emrah Altıntoprak ve Ramican Kapkap'ta bulunuyordu. Ünlü oyuncunun son hali sevenlerini üzdü. Zayıfladığı ve bitkin görüldüğü de görülenler arasındaydı. Ünlü isimlerin samimi pozu ise sosyal medyada gündem olurken Tanrıöğen'in gayet iyi olduğu ve dikkat çekmek istediği ortaya konuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.